Aşkım abartmayan halin bu mu senin?
Ne yapayım aşkım? Her şey çok güzel.
Ya hadi Allah aşkına ya.
Gel abi buradan bak, burası dar, yavaş geç abi buradan.
Ya dar mar hepsini almayaydın o zaman.
Aa, bunlar da çok güzelmiş. Ne var aşkım ya? Heves ettim yani. Ne var az biraz alışveriş yapsam ne var sanki hevesimi kırıyorsun?
Ya aşkım bilsem o cinsiyet partilerini falan hiç yapmazdım ki senin böyle çılgınca alışveriş yapacağını düşünsem.
Ne var? Ya ha önce almışım, ha sonra almışım. Ne var yani?
Mavişim sen vallahi beni anlamıyorsun. Ya ben mutluluğumuzun bozulmasından korkuyorum.
Aşkım korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Bak mutluluğumuz bozulmuyor. Aksine katlanarak artıyor.
Tamam o zaman nazar boncuklu bir şeyler al. Nazar diyecek çocuğuma.
Uy, Kuzey, Kuzey sen nasıl bir adam oldun acaba? Ya önceden ben böyle böyle paniktim, hemen böyle heyecanlanır, her şeyden korkardım. Sen beni sakinleştirdin ama şimdi ben seni sakinleştiriyorum. Sen korkak bir adam oldun.
Aşkım ne bileyim içimde atamadığım bir korku var. Yani inşallah benim kuruntumdur.
Senin kuruntun tabii. Bak böyle yaparsan oğluşumuz da üzülecek ha. Değil mi oğluşum? Değil mi? Oğluşum?
Ne oldu, bir şey mi oldu oğluşumuza?
Oldu yani, oldu tabii. Oğluşumuza daha isim koymadık. Ne diyeceğiz oğluşumuza?
Ya aşkım sen de her şey doğumdan önce olsun istiyorsun. Doğsun koyarız.
İsimsiz mi doğsun oğlumuz?
Ya hayır tabii ki de yani doğsun bakarız. Canımız ne istiyorsa onu koyarız.
Sen Güney diyordun.
Ya ona bakarız, ben daha karar vermedim.
Ya aşkım ama karar vermemiz lazım. Ben böyle hani adı olsun ki yani ismimle sesleneyim, ağzım alışsın.
Tamam o zaman şey de.
Ney?
Titrettin.
Ney?
Titrettin. Hem güzel hem otantik, güzel yani, iyi.
Ya ne diyorsun Kuzey? Ne titrettiğini ya? Ben bunca yıl bekledim çocuğuma titrettin falan demem.
Yapacak bir şey yok. Titrettin benim dedemin dedesinin adı. Atalarımızdan geliyor. Mecbur koyacağız.
Üf Kuzey kurban olayım uydurma. Senin böyle bir atan yok, kabul etmiyorum.
Etsen de etmesen de koyacaksın ya. Titrettin dedemin adı.
Kuzey bak uzatma. Aa bak kan beynime sıçramaya başladı. Bak az biraz ciddi ol ya.
Sen benim atalarıma ciddiyetsiz mi diyorsun Yıldız? Bravo vallahi sana. Ya benim adım bile Titrettin dedemden gelir. Bastığı yeri titrettiği için benim de estiğim yeri titretmemi istemişler ve Kuzey koymuşlar adımı.
Ula senin deden mi bastığın yeri titretmiş? Senin deden küçücük bir adamdı. Adı da titrettin değildi.
Küçücük bir adam mıydı? Benim dedem 2.21'di. Benim gibi uzun bir adamdı ve adı da tam olarak Titrettin Hamdi Mollaoğlu'ydu. Lütfen.
O yeter. Aha kurban olayım yeter Kuzey. Bak vallahi bak şu an böyle bir gözüm karardı, başımda dönmeye başladı. Yeter artık.
Titrettinciğim, Titrettin, oğluşum, anneciğimiz beğenmedi adımızı.
Ya çek elini Kuzey, yeter diyeyim ya. Yeter, az biraz ciddi ol. Hayır titrettin demeyeceksin. Oğluşuma böyle demek yok.
Sinirlenince çok güzel olmuyor mu anan? Titrettin.
Kuzey dedim.
Titrettin, titrettin.
Kuzey diyorum.
Titrettin. Titrettin.
Kuzey! Kuzey.
Yıldız. Anne! Anne çabuk gelin, Yıldız bayıldı. Aşkım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, Kuzey! Yıldız! Yıldız! Kızım, oğlum, oğlum ne oldu? Bir şey mi üzüldü? Bir şey mi kızdı? Ne oldu? Ay!
Anne biz şakalaşıyorduk, birden bayıldı.
Ay, ay beyin kanaması mı geçiriyor yine?
Bilmiyorum anne, telefonunu da çıkar.
Sen ambulans ara oğlum. Ambulans ara. Oğlum.
Anne telefonunu çıkar.
Telefon. Ay dur ben arayayım, sen kıpırdatma. Yıldız, Yıldız. Ambulans. Gelinim ölüyor. Nerede? Üst geçidin orada. Üst geçidin orada. Bebek mağazasında çabuk.
37 yaşında kadın hasta. 29 haftalık gebe. Aniden düşüp bayılmış. Bilinci kapalı. Tansiyonu 180'e 110.
Yıldız bırakma beni aşkım, ne olur Yıldız. Vallahi bir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu benim karımın. Biz şakalaşıyorduk. Ondan sonra düştü bayıldı. Bana kızdı galiba. Ben hiçbir şey yapmadım ama.
Beyefendi bir sakin olun. Siz eşi misiniz?
Evet.
Hastanın geçmişinde bilmemiz gereken kronik bir rahatsızlığı var mı?
1,5 yıl önce yine beyin kanaması geçirmişti ama bir şey yoktu doktor bey, benim karımın. Hiçbir şey yoktu.
Her ihtimale karşı ameliyathaneye hazırlayın. Hastayı acil tomografiye alalım.
Emine. Ameliyathane değil. Ameliyathane değil Emine ya. Kızım dayan ne olur. Yok yok yok. Yıldızım dayan. Yok Emine. Yok yok. Emine. Ay korkuyorum. Bir şey olmayacak. Çok korkuyorum.
Benim yüzümden. Yıldız benim yüzümden bu halde.
Babacığım biliyorsun senin bir suçun yok, gel. Gel otur lütfen, yapma böyle, gel.
Var. Kızdırdım, sinirlendirdim. Benim yüzümden böyle oldu. Allah benim belamı versin.
Baba kurban olayım yapma böyle ya. Bu Yıldız annenin başına daha önce de geldi biliyorsun.
Biliyorum. O da benim yüzümden oldu. Benim saçma sapan inadım yüzünden merdivenlerden yuvarlandı. Hepsi benim yüzümden.
Baba bu dediğine inanıyor musun? Ha? Sen bile isteye Yıldız anneye zarar verir misin hiç?
Kızdırdım.
Bile isteye kızdırdım onu. Bak kan beynime sıçrıyor dedi. Ya delireceğim. Bak gözüm kararıyor bile dedi kız, ben anlamadım. Beyin kanaması geçiriyormuş.
Babacığım lütfen yapma böyle. Ne olursun yapma.
Allah benim canımı alsın Yıldız versin.
Ya oğlum, biraz kendine gel ya. Ne yapıyorsun ya? Şimdi senin dik durma zamanı. Sen böyle yaparsan çocukların ne yapsın oğlum?
Baba dayanamıyorum artık. Yıldız'ı öyle görünce. Yıldız. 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 Bacım.
Annem dayan. Annem burada kızım.
Hocam doktor. Bacım içeride sağ salim çıkabilecek değil mi?
Elimizden geleni yapacağız.
Ne olur bebeğimi de karımı da kurtarın.
Bu yüzden jinekolog hekimle birlikte giriyoruz.
Acil bir durum gelişirse bebeği sezaryenle almamız gerekebilir.
Ne acil durum, ne acil durum?
Eğer Yıldız Hanım'ın hayati fonksiyonları durursa bebeği almamız gerekecek.
Yok yok yok. Tamam. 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 Korkma, korkma. Bir şey olmayacak, olmayacak, olmayacak.
Bir taş attım denize, dalgalandı suları.
Neşter.
Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Aldın kimlere verdin, gözümden uykuları, gözümden uykuları.
Klemp.
Yaş benim, keder benim, kim Ağlasın yerime, yaş benim, keder benim.
Pens.
Kim ağlasın yerime, bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime.
Allah'ım sen karımla çocuğumu bana bağışla. Benim canımı al, onlara bir şey olmasın yarabbim.
Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime. Karşıda kayalıklar, yanına liman olmaz. Sarılma rüzgarına, denizde iman olmaz.
Kan basıncı 55'e düşüyor. Hastanın durumu kötüleşiyor.
Denizde iman
Bebeğin durumu?
Kalp atışları yavaşladı.
olmaz.
Varyabilite kaybı var. Müdahale etmezsen bebeği kaybedeceğiz.
Olmaz. Hastayı kaybederiz.
Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime. Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime. Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime,
Baba. Babacığım. Baba.
gözlerin gözlerime.
Baba. Baba korkutma beni lütfen, bir tepki ver baba. Duymuyor musun beni? Gel, gel bırakma sen.
Annenin kalp atışı yok. Bebeğinkiler de zayıfladı. Acil müdahale etmezsen bebeği kaybedeceğiz.
Öncelik annenin. Elektroşok uygulayacağız. Defibrilatörü hazırlayın. 20'yi hazırla.
Şarj edildi.
30'a hazırla.
Hazır.
40'a hazırla.
Şarj edildi.
Yıldız! Yıldız! Yıldız!
Sezaryen'i başlatabilirsiniz.
Neşter.
Yıldız benim yüzümden bu halde içeride yatıyor.
Babacığım.
Yaklaşma bana. Kimse bana yaklaşmasın.
Sefer.
Bacın benim yüzümden içeride yatıyor, ölecek benim yüzümden. Ölecek.
Ölmeyecek. Daha önce nasıl kurtuldu benim bacım? Yine kurtulacak. Ölmeyecek benim bacım. O felaketlerden kurtulması için önce benden kurtulması lazım. Benden kurtulması lazım. Anlıyor musun lan beni? Bağırma lan! Bir sen acı çekmiyorsun. Herkesin derdi kendine yetiyor burada. Bak bağırma artık. Oğlum ölecek diyorum lan. Ölecek diyorum lan benim yüzümden. Ölmeyecek benim bacım. Bizim için, senin için, evladı için yaşayacak lan benim bacım. Ölmeyecek benim bacım. Ona bir şey olursa ben yaşayamam Sefer.
Acil bir durum gelişirse bebeği sezaryenle almamız gerekebilir.
Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Torunum mu doğdu? Torunum mu bu? Torunum mu doğdu?
Bebeği erken almak durumunda kaldık. Yoğun bakıma yatış işlemi yapılacak. Biri bizimle gelsin lütfen.
Ben gelirim.
Ben de, ben de.
Karım, karım, karım yaşıyor mu karım?
Bizim bir bilgimiz yok.
Ah benim küçük oğlum. Nasıl yok? Nasıl? Yıldız yok.
Tamam gelirsin.
Tamam.
Yıldız. Yıldız. Beni de alın içeri. Beni de alın içeri. O beni görmeden ölemez.
Kuzey. Kalk ayağa. Kendini bırakma. Metin ol.
Gitti. Gitti su damlası gibi
Kızım gitti. Kuzey. Kuzey demin dedi ya benim yüzümden diye. Niye sustun? Niye sustun? Ya sen benim kızıma ne yaptın? Ne yaptın sen benim kızıma? Ne yaptın ya? Allah sen onu benden daha mı çok sevdin? Benim kızım daha çok genç. Daha kuzusuna doymadı Yaşar. Daha kuzusunu göremedi benim kınalı kuzum. Yaşar.
Yıldız. Yıldız. Yıldız aşkım. Yıldız.
Ah Yıldız.
Yıldız. Yıldız aç gözlerini aşkım ha. Yıldız. Beni bırakma aşkım. Yıldız. Yıldız. Ne olur benim için, bebeğimiz için yaşa aşkım. Ne olur kurban olayım Yıldız. Doktor karım iyi mi, yaşıyor mu?
Yaşıyor ama durumu kritik.
Allah'ım şükürler olsun Allah, biliyordum. Bizi bırakmayacağını biliyordum. Bebeğim bırakmadı bizi bir tane bacım.
Yalnız söylediğim gibi hastanın durumu riskli. Ameliyat sırasında kalbi durdu ve bebeği almak zorunda kaldık. Ama bir mucize eseri ikisi de hayata tutundular.
Peki bebişimizin durumu nasıl, yaşayacak mı?
Onun için bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi ileri derecede prematüre bir bebek. Her ikisi için de hazırlıklı olmak lazım. Anne için de bebek için de. Geçmiş olsun.
Hadi yürü, bebişimizi görmeye gideceğiz.
Ben karımı göreceğim.